Hiçbir zaman aklıma kanser olacağım gelmezdi ama olmuştum. Bu tedavi sürecinde çok ağır kemoterapiler aldım. Abdullah hocamla tanışmış oldum. Bir abi gibi, candan samimi, aileden biri gibi, sadece bir hekim gibi yaklaşmadı bana. Ben bu hastanede aileden biri gibiyim ama asla hasta gibi değilim. Merhabalar, ben İlknur Cansız Demir, kırk bir yaşındayım. Bu hastalıkla otuz sekiz yaşımda tanıştım. Bir gece vakti kendimi elle muayene ederken bir kitle fark ettim. Fakat ihmal etmedim, bir doktora başvurdum. Kanser tanısı aldım. Bunun ardından tedavi sürecim başladı. Bu tedavi sürecinde çok ağır kemoterapiler aldım.
İlknur Hanım üçlü negatif meme kanseri dediğimiz meme kanserinin bir agresif bir alt tipi nedeniyle tedavisi devam ederken bize görüş amaçlı başvurdu. Geldiğinde biz muayenesini ve tetkiklerini inceledik. Kendisinin tarifiyle memedeki kitlesinin büyüdüğünü bize tarif etti. Tabii bize ilk başvurusu olduğu için geçmişiyle ilgili sadece görüntüleme yöntemlerini değerlendirdik. Hastamızın yeni bir meme görüntülemesi yaptık ve eski meme görüntüsüyle kıyaslama yaptığımızda gerçekten de hastamızın tarif ettiği gibi memesindeki kitlenin büyüdüğünü tespit ettik. Tedavisini farklı bir tedaviyle devam ettirdik.
Abdullah Hocam sağ olsun bir abi gibi, candan samimi, aileden biri gibi, sadece bir hekim gibi yaklaşmadı bana. Bu tedavi sürecinde nasıl yol alabileceğimizi, tedavimizi nasıl gerçekleştirebileceğini bana anlattı. Ve onunla beraber tekrar bir tedavi sürecine başladık. Bu tedavi sürecinde yine kemoterapi almaya başladım. Fakat kemoterapilerimin yanıt vermediğini gördük. Abdullah Hocam ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Ameliyatımı da bu hastanede çok değerli Nevin Hocam yaptı.
iki üç hafta sonra kitlenin halen bizim değiştirdiğimiz tedaviye yanıtının olmadığını görünce hastamızı hızlı bir şekilde ameliyata hazırladık ve hastamızı bizim meme cerrahımıza emanet ettik. Meme cerrahımız hastamızı başarılı bir şekilde ameliyat etti ve ameliyat sonucu çıkan patolojimizde tekrar hastamızın moleküler incelemesini yaptık. Hastamızın hakikaten üçlü negatif ve agresif bir meme tümörüne sahip olduğunu tespit ettik. Bu süreçten sonra tamamlayıcı tedavi dediğimiz tedaviyle hastamızın tedavisine devam ettik. Ayrıca radyoterapisini uyguladık.
Göğsümü kaybetmiştim ama bu benim için hayatın sonu değildi. Umudumun, ümidimin, yaşama sevincimin, yaşama tutunmamın olmasıydı. Bunun sonrasında ameliyatımı oldum. Kontrollere gelmeye başladım Abdullah Hocama.
Hastamızın yüksek riskli bir hasta olduğunu ve nüks öngörümüzün yüksek olduğunu bildiğimiz için hastamızı sıkı takibe aldık. Hastamızın takiplerinde beşinci altıncı ay gibi ikinci değerlendirmesini hastamızın akciğerlerinde metastazları olduğunu tespit ettik ve hastamızın tekrar bir moleküler profilleme yani genetik testlerini uyguladık. Hastamızda tümörün genetik analizler sonucunda immünoterapiye yüksek oranda duyarlı olduğunu tespit ettik. Hastamızın onayını alarak, iznini alarak tedavi Seçeneklerini paylaştık. Hastamızın da onayıyla hastamıza immünoterapi kombinasyon tedavisini başlattık. Hastanın takibinde tam yanıt olduğunu, yani tümörünün tamamen kaybolduğunu, metastazlarının gerilediğini ve kaybolduğunu tespit ettik. Tedavimiz immünoterapi olarak devam ediyoruz ve görüntülerimizde herhangi görülebilir bir tümör yok. Muhtemel tedavimizi iki yıla tamamlayıp hastamızı üç ayda bir yine rutin kontrole alacağız.
Önce Allah'a sonra hekimlerime güveniyordum. Umudumu kaybetmediğimin bir göstergesi olarak da şu an tamamen sağlıklıyım. İkinci kez akciğerime nüksetmiş bir insan olarak kanseri ikinci kez yendim. Bu süreçte önce Allah'a sonra değerli hekimlerime ben çok güvendim. Daima yanımda oldular, destek oldular.
Burada önemli olan hastanın agresif olduğunu en başından patolojileriyle, moleküler testleriyle hastamızın agresif gideceğini öngörmek ve düzenli muayenelerle tedavi altında da bu hastalarımızın nadir de olsa ilerleyeceğini bilmek ve buna yönelik önlemler almak, gerekirse görüntülemeleri tekrarlamak ve bunu düzenli kontrollerle erken zamanda tespit etmek, erken zamanda müdahale etmek ve doğru tedavilerle başarılı sonuca ulaşmak. Bunun önemini vurgulamak için bu hastamız güzel bir örnek olmuş oldu. Umarım tüm hastalarımız bu hastamız gibi güzel neticelerle neticelenir diyoruz.
Hekimlerim destek oldu, onların ekipleri, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız daima bizim hastalığımızın bize ne olduğunu yansıtmadan bize destek oldular. Medipol Bahçelievler Hastanesi'nin hekimlerinden biri olan abim, hekimim, aileden biri olan çok değerli Abdullah hocama, onun yanında çok değerli, çok kıymetli radyasyon onkolojisi Evrim hocama, onun yanında beni o şahane elleriyle ameliyat eden, güzelleştiren, daha da güzelleştiren sevgili Nevin hocama, kemoterapi ekibine, hemşirelerine, hasta bakıcılarına, radyasyon onkolojisi ekibine, hasta bakıcılarına, ayrıyetten buradaki muhasebeye, eczaneye, hasta ilişkilerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü hepsi benimle her konuda çok iyi ilgilendiler. İyi ki varlar. İyi ki ben burayı tercih etmişim. İyi ki bu hekimlerimi tercih etmişim. İyi ki Medipol Bahçelievler'le yollarımız kesişmiş. Çok teşekkür ediyorum. Ben bu hastanede bir çalışan gibiyim, bir arkadaş gibiyim, aileden biri gibiyim ama asla hasta gibi değilim.